Gojo Satoru ve Geto Suguru. Jujutsu dünyasının kaderini değiştiren iki isim. Onlar sadece sınıf arkadaşı değildi. Aynı zamanda birbirlerinin en büyük destekçisiydiler. En yakın dostlarıydılar. Birlikte görevlerde savaştılar, ölümün eşiğinden defalarca kez birlikte döndüler. Her zaman omuz omuza büyüdüler. Geto, Gojo'nun gücünü dengeleyen sakinliğiyle, Gojo ise Geto'nun inançlarına ışık tutan enerjisiyle birbirlerini tamamlarlardı. Ama zamanla ikisinin bakış açıları değişmişti. Gojo insanları korumak için gücünü bir kalkan gibi kullanmayı seçti. Geto ise büyücülere değer vermeyen, lanetlerin doğmasına neden olan insanlıktan uzaklaştı. Onların dostluğu işte bu noktada bir trajediye dönüşmüştü. Birbirlerini en iyi tanıyan iki kişi sonunda birbirlerinin en büyük düşmanı olmuştu. Yine de aralarındaki bağ asla tamamen kopmamıştı. Gojo, Geto'yu karşısında düşman olarak görse de içinde hep o eski dostuna dair bir kırıntıyı taşımıştı. Ve Geto kendi yolunu seçmiş olsa da Gojo'ya duyduğu dostluğu kalbinin derinliklerinde her zaman gizlemişti. Onların hikayesi aslında tam olarak bizlere şunu anlatıyor. En güçlü dostluklar bile farklı ideallerin gölgesinde bir trajediye dönüşebilir. Ve bazen en acı savaş kalbinin en çok sevdiği kişiye karşı verdiği savaştır.